Merhaba, ben Sucuk Bal. Bugün soru cevap part 3 videosu olacak arkadaşlar. Neyse, bu videoyu uzatmadan başlayalım. Alzheimer hastalığı biliyor musun? Bence bilmiyorum. Alzheimer hastalığı dikkat etmek için gece saatlerinde telefon bakılmamalı ve gece olduğundan uyumalı. En sevdiğin çizgi film ne? En sevdiğim çizgi film Kral Şakir. Hangi ülkeye aşıksın? En aşık olduğum ülke Rusya. En sevdiğim meyve ne? En sevdiğim meyve karpuz. En sevdiğin YouTuber hangisi? En sevdiğim YouTuber Gamersturk. Çizgi film makinesi seviyor musun? Evet. En sevdiğin kuzen hangisi? En sevdiğim kuzen Mira. En sevdiğin dayı hangisi? Aynur. En sevdiğin abla hangisi? Belma ve Belgin. Kaç yılda dünyaya geldin? 19 Ağustos 2013 yılında dünyaya geldim. DS 187 seviyor musun? Evet. En sevdiğin ülke hangisi? Türkiye. Kaç yaşındasın? 12. Hangi takımı tutuyorsun? Fenerbahçe. En sevdiğin oyun hangisi? Red Ball 4. Neden Ahmet CNR 12'den nefret ediyorsun? Çünkü Ahmet çok kızdı. Instagram kanalın var mı yok? Evet arkadaşlar, bugün soru cevap part 3 videosu bu kadardı, yarın part 4'te görüşürüz.